İş arayan birçok kişi sahte ilanlarla karşılaşıyor. O ilanlar aslında eldeki çalışanları sindirmek için kullanılıyor. Yani zam isteyen ya da başka talepleri olan çalışanın pozisyonu için sitelerde sahte ilanlar veriliyor. Bu yöntemle talepleri olan personelin işveren tarafından gözü korkutuluyor.
Sahte ilan olarak tanımlayacağımız ilan sayısında bir artış görüyoruz.
Sahte ilanlar her yerde var.
İnsanların önünü kesiyorlar.
Çünkü dolu olan pozisyona ilan veriyorlar. Böyle yaparak da çalışanı baskılıyorlar.
Umut hırsızlığı yapıyorsun yani. Adam iş arıyor.
Sahte olan pek çok ilan var. Şirketlerin mevcutta çalıştırdıkları personelleri daha az zam almaya veya per- performanslarını arttırmaya itmek için rekabet yaratma çabası.
Ne demek yani onu sindirmek için onun yerine ilan açması? Bence bunu kimse kabul etmemeli.
Yıldırma maksatlı yapıyor bunu. Bilinçli bir şekilde sömürüyor.
Yani bu ilanlarla da gerçekten yeni bir personel aranmıyor. Eldeki personelin gözü korkutulmaya çalışılıyor.
Bakın siz daha az zamma razı olmazsanız veya performansını arttırmazsanız biz baş, ilan açtık, başka bir personel buluruz gibi bir yaklaşım var. Çok üzücü bir yaklaşım, çok vizyonsuz bir yaklaşım.
Bir de bu ilanları iş arayanlar da görüyor, başvuruyor. Bazı iş arayanlar da sahte ilanlara başvurmuş oluyor. Tabiri caizse boşa kürek çekiyor. Çünkü şirket o açtığı ilandaki pozisyona gerçekte ihtiyaç duymuyor.
Başvuran kişi de tabii hayal kırıklığı yaşayacaktır muhtemelen. Hem zamanı boşuna tüketmiş olacak o kişi, hem onun umutlarıyla oynayacak. Bu bir kul hakkı.
Ben de karşılaştım. Başvurduğum zaman boşa çıktığını gördüm yani.